Çok yoğun duygusal belirtiler yaşayabiliyorlar. Yani hastalar bu travmayı tekrar tekrar zihninde döndürüyorlar. Geçmişte psikiyatrik tedavi alan hastalar travmaya maruz kaldığında daha çok hastalık geliştirebiliyorlar. Bu noktada özellikle iletişime geçerken biraz daha destekleyici, onun duygularını anlamaya çalışan tarzda yanında olduğumuzu hissettirmemiz çok çok önemli. Merhabalar, ben Doçent Doktor Ömer Yanartaş, psikiyatri uzmanıyım. Bugün sizlerle travma ve ilişkili bozukluklar hakkında konuşacağız. Travma, teiro diye bir kelimeden köken almaktadır. Psikolojik anlamda bizi olumsuz etkileyen, üzerimizde yıkıcı ve sarsıcı etkiler yaratan yaşam olayları ve bunlara verdiğimiz tepkilerdir. İçinde bulunduğumuz şiddet çağında maalesef travmatik olaylar fazla bir şekilde insan hayatlarını etkilemektedir. Tabii ki teknoloji gelişti, silahların da teknolojileri gelişti ve daha yıkıcı olaylarla karşılaşıyoruz. Travmatik bizim olaylar dediğimiz şeyler kabaca doğal yaşam olayları, deprem, sel, afet gibi şeyler ya da insan eliyle yapılan travmatik olaylar, fiziksel şiddet uygulama, cinsel taciz ya da tecavüzde bulunma, ölüme yol açacak silahlı tehditlerde bulunma gibi bir takım unsurlar insanları tehdit etmektedir ve travma oluşumuna yol açmaktadır. Travma diyebilmemiz için bir şeyi bizim şiddetli bir yaşam olayı olması gerekmektedir. Psikolojik anlamda biz bu şekilde tanımlıyoruz. Burada biraz günlük dilde gerçekten psikolojinin çok yaygın kullanılmasının bence olumsuz bir etkisi var. İnsanlar her şeyden travmatize olduğunu hissedebiliyorlar. İşte ben mesela bunu ebeveyn çocuk ilişkisinde görebiliyoruz. Çocuğuma sesimi hiç yükseltmeyeceğim, travmatize olur, İstediğini yapmazsam travma olur gibi şeyler duyuyoruz insanlardan. Bu sağlıklı bir bakış açısı değil. Travma diyebilmemiz için bizim az önce bahsettiğimiz Yaşamı ciddi anlamda etkileyebilecek, fiziksel bütünlüğe tehdit yaratan taciz, tecavüz, ölümle, silahla tehdit etme, fiziksel açıdan yaralanma gibi ya da böyle bir deprem gibi bir doğa olayı ve insan bütünlüğünü, insanın bedensel bütünlüğünü tehdit eden bir olay olması gerekiyor travmada. Bu açıdan travmaya dikkatli ele almak lazım. Her şeye biz travmatik olay demiyoruz. Her şeye travmatik bir yaşam olayı demiyoruz her olaya. Travma çok yaygın bir durum. Aslında toplumun baktığımızda neredeyse %50'si 60'ı travmatik olaya maruz kalmaktadır. Bu açıdan geçen sene ülkemizde de malum çok geniş bir alanı etkileyen şiddetli bir deprem ve sonrasında yaşadığımız afetle ilgili olaylar oldu. Bu yaygınlığına baktığımızda toplumun yarısı etkileniyor travmatik olaylardan. Ama ruhsal bozukluk geliştiren tablo bu olaya maruz kalan insanların kabaca %10'u diyebiliriz. Yani insanlar aslında travma olduğunda birçoğu bu noktada dayanıklılık gösterebiliyor. Hayatını devam ettiriyor. Kendi kendine yaşamını sürdürebiliyorlar. Hatta bazen insanlar travma sonrasında daha sağlıklı bir biçimde hayatını geliştirebiliyorlar. Kişiler arası ilişkileri daha iyi olabiliyor. Hayatı daha iyi anlamlandırabiliyorlar. Biz buna da travma sonrası büyüme kavramını söylüyoruz literatürde. Bir grupta ruhsal hastalık geliştiriyor. İşte depresyon, anksiyete, kaygı bozuklukları, uyku bozuklukları, yoğun travma sonrası stres bozukluğu dediğimiz hastalıklarla karşılaşabiliyoruz. Burada ilgili şikayetleri olan vakaların uygun tedavileri alması gerekiyor. Tabii ki her travmatik olaya maruz kalan kişinin travma veya hastalık geliştireceği durum bilgisi doğru değil. Gereken ve ihtiyacı olan vakalara tedavi alması gerekmektedir. Travmatik olaya maruz kaldığında hastalarımızda çok farklı tepkilerle karşılaşabiliyoruz. Söz gelimi bazen insanlar yakınlarını kaybediyorlar, ağır yas süreçlerine maruz kalabiliyorlar. Ya da travma sonrasında çok yoğun duygusal belirtiler yaşayabiliyorlar. Yani hastalar bu travmayı tekrar tekrar zihninde döndürüyorlar. Tekrar tekrar sürekli bu travmatik an ve anıların oluşturduğu acı hissini tekrar bir şekilde yaşayabiliyorlar. Ya da bazen hastalarda çok aşırı bir tetikte olma hali olabiliyor. Kendini güvensiz hissetmesinden dolayı. Bu noktada biz hastalara gereken tedavileri verebiliyoruz. Bir önemli belirti kümesi de aslında bazen hastalarda çok yoğun suçluluk hisleri, işte bu benim hatam, benim hatamdan dolayı böyle şeyler gerçekleşti gibi insanlar kendini suçlama hissine, bazen de böyle intihar davranışına kadar giden noktalara gidebiliyorlar. Burada önemli olan hastanın o travmatik olayla ilişkili bu şiddetler yoğun bir şekilde hayatını etkiliyorsa bu noktada bizim katkı sağlamamız önemli. Travmaya maruz kalan insanlarda özellikle hassasiyet, daha bir kırılganlık, yaşadığı olayla ilgili bir incinmişlik hali olabilir. Bu noktada özellikle iletişime geçerken biraz daha destekleyici, onun duygularını anlamaya çalışan tarzda yanında olduğumuzu hissettirmemiz çok çok önemli. Burada bazen insanlar travmatik böyle olay yaşayan insanlara yakınları aşırı baskı yapabiliyorlar. Diyorlar ki işte anlatır mısın? Hadi anlat, anlat ki rahatla, içini dök, rahatla gibi böyle bir baskı oluşturabiliyorlar. Bu çok sağlıklı değil. Ne için sağlıklı değil? Bazen bazı insanlar sıkıntı ve stres yaşadığında kendi içlerinde bunu yaşarlar ve çok paylaşmak kaygısı içerisinde olmayabilirler. Yani kendi içinde yaşamak isteyebilir bunu travmaya maruz kalan kişi. Ya da bazısı daha çok anlatmak isteyebilir. Bu farklılıklara da saygı duyarak destekleyici, onun yanında olacak şekilde iletişime geçmek çok önemli. Özellikle suçlamamak, bu senin hatan, işte cezanı buldun, ben sana hep söylüyordum. Bu tarz böyle bazen insanların etrafından suçlayıcı mesajlar gelebiliyor hastalarımıza. Tabii ki böyle mesaj geldiğinde kişiler daha çok duygusal anlamda olumsuz bir şekilde etkilenebiliyorlar. Travmada, travmatik olaya maruz kaldıktan sonra hastalarımıza gerektiğinde ilaç tedavileri, gerektiğinde psikoterapiler uygulanarak hastalarımız tedavi edilmektedir. Bu noktada özellikle dikkat ettiğimiz bir takım işte uykusuzluk gibi, tekrarlayıcı kabus belirtileri gibi yaşantılar olduğunda bunun tedavi edilmesi çok önemli. Çünkü günlük hayatı çok etkileyebiliyor bazen maruz kalınan travmatik olaylar. Biz bunu hem görüşmelerde detaylı değerlendiriyoruz. Hastalar nasıl yaşıyor, hangi anlamda problem yaşıyor diye. Hem de bir yandan bununla ilgili psikoterapilerde hastaları bu konularda biraz duyarsızlaştırmaya, travma ile ilgili işlenen o zihnindeki olumsuz hislerle baş etmesini arttırmaya çalışıyoruz. Bu anlamda bilişsel davranışçı terapi gibi ya da böyle EMDR gibi bir takım terapi modelleri hastalarımıza oldukça katkı sağlayabiliyor.
Travma olduğu zaman, özellikle böyle fiziksel ve duygusal belirtileri yoğun olduğu zaman tedavi edilmeli. Çünkü insanlar uzun dönemli ciddi kayıplar yaşayabiliyorlar. Bazen bu çok kronikleşip insan hayatını çok olumsuz etkileyebiliyor. Özellikle böyle bu konuda yapılmış çok fazla çalışmalar var. Ağrıları, duygusal acıları bir türlü dinmeyebiliyor bazı hastaların. Bu noktada ihtiyaç olduğunda kesinlikle kaçınılmamalı. Çünkü intihar davranışı gibi, kronik kayıplar gibi çok kötü sonuçlarla karşılaşabiliyoruz. Bugün sizlerle psikolojik travmalar ve etkileri, tedavileri hakkında konuşmuş olduk. Sizden gelen soruları da şimdi bu bağlamda yanıtlayacağız. İlk gelen sorumuz, yaşanılan her olay travma mıdır? Travma oluşturur mu? Bunun için travmanın şiddetli bir olay olması lazım ve insan travmaya maruz kaldıktan sonra da hem duygularında hem düşüncelerinde ciddi anlamda bir etki oluşturması lazım bir kişinin travmatize olduğunu söylemek için. Yoksa düşünecek olursak biz insanoğlu ilk çağdan beri, ilk insandan beri birbirini zarar veren, öldürebilen ya da travmatik bir biçimde deprem, sel, afetlere maruz kalan insanlarız. Psikoloji tarihi 100 yıllık. Bundan dolayı düşünecek olursak 100-150 yıllık psikoloji tarihi, böyle düşünecek olursak biz travmaya maruz kaldığımızda devam edemezdik hayatımıza. Bence bu çok önemli. Çünkü bir şekilde biz kendimiz baş edebiliyoruz. Şiddetli bir travma varsa ve bununla ilişkili yaşam olayları, günlük hayatımız olumsuz etkileniyorsa mutlaka tedavi ihtiyacı gerekmektedir. Aksi halde insanlar zaten kendi kendine ortalama stres yönetim şekliyle bu işlerin üstesinden, o stresin üstesinden gelebiliyorlar. İkinci gelen sorumuz da şu şekilde. Travmatik olaya maruz kaldığında kimlerde ruhsal bozukluk gelişiyor? Bunu anlamamız önemli. Burada travmaya maruz kaldığında özellikle yaşlı bireyler, çocuklar, daha hassas, kırılgan azınlıklar mesela genel olarak bir toplumdaki azınlıklar, kadınlar, geçmişte psikiyatrik tedavi alan hastalar travmaya maruz kaldığında daha çok hastalık geliştirebiliyorlar. Ayrıca biz literatürden şunu da biliyoruz. Travmanın, olayın doğası da travmanın şiddetini etki ediyor. Mesela bir kişinin haftalarca bir işkenceye maruz kalması, haftalarca, aylarca uzun süre kötü olaylara maruz kalmasıyla, insan eliyle yapılan olaylara maruz kalmasıyla Doğa olaylarına maruz kalması açısından baktığımızda insan eliyle yapılan şeyler daha travmatize ediyor hastalarımızı, insanları genel olarak. Bu bildiğimiz bir literatür. Bir de burada önemli olan şey sosyal destek sistemi ne kadar iyi olursa, ülke, aile, bireysel, toplumsal destek ne kadar iyi olursa kişiler travmayla o kadar iyi baş edebiliyorlar. Eğer çok düşükse sosyal desteği, aile desteği, maddi destekleri çok düşük olanlar daha ağır travmayla ilişkili hastalıklar yaşayabiliyorlar. Bir sorumuzda travmanın etkisinin uzun sürüp sürmediği, kronikleşip kronikleşmediği. Bu da çok yaygın bir soru. Bazı travmalar çok uzun süre etki yaratabiliyorlar. Hayat boyu bunun etkisinden çıkamayan hastalar olabiliyor. Çünkü çok kronik travmalar insan kişiliğinde değişecek düzeyde, insan kişiliğinde farklı tepkiler yaratacak şekilde farklı davranışsal ya da duygusal tepkilere yol açabiliyor. Bunun etkilerini geri döndürmek bazen çok zor olabiliyor. Bu anlamda hastalar ileriki dönemlerde kronik depresyonlar, kişilik değişiklikleri, kronik geçmek bilmeyen kaygı atakları gibi şeyler yaşayabiliyorlar. O anlamda ihtiyacı olan hastaların hem tedaviler hem psikoterapiler, ilaç tedavileri beraber birçok tedaviyle hastalarımızı tedavi etmeye çalışıyoruz. Bir sorumuz da travmaya maruz kaldığımızda, travmatik bir olaya maruz kaldığımızda bununla nasıl daha iyi baş edilebileceği, günlük hayatta neler yapılabileceği bu soru geldi. Bu önemli bir soru bu da. Şöyle bir şey söyleyebiliriz. Aslında travmatik olaya maruz kaldığımızda bununla ilgili herkes kendi stresle baş etme şeklini, stresle çözüm üretme şeklini buraya biraz uygulayabilirse, alıştığı yöntemlerle buraya uygulayabilirse bu onun için en koruyucu yöntemlerden biridir. Ama biz özellikle hastalarımıza şunları söylüyoruz. Mesela travma olduğunda, bir psikolojik travma olduğunda hastalarımızın uyku uyumasını çok önemsiyoruz ilk başlarda. Düzenli uyku uyumasını. Çünkü kabuslar, bir takım ruhsal problemler gece uyumasını engelleyebiliyor hastalarımızın. Onun için gün içerisinde biraz fiziksel aktivite, beslenmeye dikkat etme. Bazen hastalar özellikle alkol, sigara, madde kullanımını arttırabiliyorlar sigara travmayla baş etmek için. Bu anlamda bunlardan uzak durma ve uykusunu, uyanıklığını, bu döngüyü, uyku uyanıklık döngüsünü dikkatli bir şekilde korumaya çalışmasını öneriyoruz.
Bugün sizlerle psikolojik travma ve bunun insan üzerindeki duygusal, düşünsel ya da davranışsal etkileri üzerine konuşmuş olduk. Burada özellikle kendi duygusal hayatınızı çok olumsuz etkilediğinde, günlük hayatı bozduğunda etkili tedavi yöntemlerine başvurma noktasında sizlerden kaçınmamanızı öneririm ve bu bağlamda sizlerle bilgi paylaşmaya çalıştım. Umarım bir faydalı olmuştur. Herkese mutlu, sağlıklı ve iyi günler dilerim.